Bugün konuşmak istediğim konu L G B T üzerine. Ee, aslında bireylerin, e, kendi özgür tercihleri, e, imiş gibi gözükse bile bu konu, e, kişinin isminden, soy isminden ve doğum tarihinden, e, bir şekilde, e, anlayabileceğimiz bir konu. Dolayısıyla çocuklarımıza isim verirken mutlaka onlara, e, güçlü isimler verelim diye bunu kastediyoruz. Diğer türlü seçim zaten hani, e, bunu bir hastalık olarak ya da sonradan, e, seçim gibi görmek doğru değil. İçgüdüsel ilerliyor, e, insanlar, çocuk da olsa, büyük de olsa, e, karakterimizi etkiliyor derken tam olarak bu aslında. E, burada tabii çok da fazla, e, detaya giremeyeceğim ama, e, birkaç tane, e, örnek vereyim. Eril enerji, e, özellikle erkek çocukları için biz A harfini mutlaka koyulmasını isteriz. Eril enerjisi baskın olsun diye. E, dişil enerji harfleri B T K, e, ve hmm, bu çakra harfleri, e, olduğunda, ilk beş çakra harfleri olduğunda daha tutarlı, ayakları yere sağlam basan bireyler olmalarını sağlıyor. Çocukların kafası, kafalarının karışması engelleniyor. E, diğer türlü hmm, çok fazla dışarıdan etki almak, e, hep, e, kendinin değil de başkalarının enerjileriyle, e, kendini tanımlayabilmek, o da, e, işte dokuzuncu çakranın çok fazla yoğun olmasından. E, mesela ben Eylül doğumluyum, ayın dokuzu, ayın on sekizi, Eylül doğumlu olanların geneli, e, yıldan, e, toplam hane dokuz verenler için de bu geçerli. E, dolayısıyla, e, e, dokuzuncu çakra karşısındaki insanı direkt kopyalar, aynalar. E, çok fazla dokuzları olan çocuklar aslında kendilerinde olmayan bir enerji, bir şeyi, e, diğer insanlardan etkide kalarak, e, farklı bir yapıya geçebiliyor. Sadece bu çocuk için geçerli değil, büyük, e, normal, e, belli bir yaşa gelmiş bireyler için de geçerlidir. E, çok fazla etkide kalır. O yüzden de, e, çevresindeki ilk beş kişinin, e, kim olduğu çok önemlidir bazı, e, bireyler için. E, kimisi daha çocukluğundan itibaren bunu, e, hissetmiştir aile, e, öyle bir, e, ilerler ama kimisi de normalde hiç böyle bir, e, ihtimal ya da böyle bir durum yok iken, e, etrafındaki insanlardan etkilenebiliyor. Dolayısıyla, e, numerolojinin bu anlamda da, e, kesinlikle, e, isimleri koyarken etkisinin olduğunu bu konulara da, e, farkında olarak isimleri dikkatli seçmemiz gerektiğini özellikle sizlere iletmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.